İlerisi çok karanlık.
Var mı? Gecenin 3'ünde -3'te. Sesi duyuyor musunuz? Burada açık bir yer bulduk. O ses neydi arkadaşlar, duydunuz mu? Hayır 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 hayır, girmeyeceğim. Girmeyeceğim. İnanmıyorum şu an. Havuzdayız ya. Bizi yakalatacak.
Anne.
Biri geldi. Biri geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Yankıcığım ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir şeyler anlayabildiniz mi bilmiyorum. Biliyorsunuz ki gecenin 3'ünde nerelere nerelere gidiyoruz. Ve bugün de bu gece de binayı dolaşacağız arkadaşlar.
Binaya dolaşmaya.
Şimdi burada biraz sesimizi yüksek çıkarabiliyoruz belki ama biraz daha binanın içinde biraz daha sessiz olmamız gerekiyor. Çünkü saat gecenin 3'ü arkadaşlar, herkes uyuyor ve biz biliyorsunuz ki heyecan, adrenalin bizden soruluyor.
Anne.
Sizler de çok seviyorsunuz, biz de çok seviyoruz. O nedenle bugün yine heyecan dolu bir video var.
Anne. Herkes uyuyor değil.
Efendim anneciğim.
Yani camdan baktığında ama arabada olan kişiler var.
Ha yani bazılarının tabii ki işi olabilir, hastaneye gidebilir, işleri olabilir.
Bazı olan kişiler sabaha kadar uyumuyor hatta.
Yani o da olabilir değil mi arkadaşlar? Nöbetçi olurlar falan filan yani.
Ha, aynen onu diyoruz da zaten güvenlikler uyumuyor.
He. Evet yani ama bir dakika.
Güvenlikler görmesin.
Önemli konuya geldik. Arkadaşlar güvenliklere yakalanmamaya çalışıyoruz. Tabii ki bildiğiniz gibi bence bu kez yakalanmayacağız. Ne diyorsun Yankı?
Yani anne zaten kaç gündür yakalan.
Yani binada geziyorum, ne yapayım yani?
Anne
Hani yakalansam çöp dökmeye gidiyorum falan derim, atarım yani.
bak. Biliyorsun sen bizim şeyde saklanmıştık, yine bizi yakalamışlardı. Bizim aşağıda park var ya.
Sormayın. Sormayın. Biz bu işleri böyle biraz böyle bilmiyorum nerede hata yapıyoruz. Yani şurada hata yapıyorsunuz, biz olsak bunu yapardık, yakalanmazdık asla dediğiniz noktalar varsa da bunları da belirtebilirsiniz yorumlarda arkadaşlar ve like tuşuna lütfen basalım.
Oyun alanı var ya, oyun alanında da her yerde yakalan.
O güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi çok ama çok seviyoruz ve Instagram hesaplarımızı da hemen hatırlatalım. Kosif Selma ve Kosif Yankı hesaplarından bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz ve hazır mıyız? Gidiyoruz arkadaşlar, biz yavaş yavaş gidiyoruz yani.
Aklımda çok iyi şeyler var.
Neler var bilmiyorum. Yankı nereye, ben oraya, biz oraya daha doğrusu. Hadi bakalım arkadaşlar, çıkıyoruz şimdi. Biraz daha sessiz.
Anne.
Arkadaşlar artık sessiz olmalıyız efendim.
Karanlık gibi görünüyor. Şimdi ben açayım. Şu dibe bak.
Tamam, ilerisi karanlık arkadaşlar, evet. Yankı sen bize yol göster. Arkadaşlar Yankı bir yandan yol göstersin bize. Anneciğim efendim. Heh, bak var mı?
İlerisi çok karanlık.
Var mı bir şey?
Çok karanlık. Hiç
Yankı bir şey yok değil mi? Tehlike yok. Tamam.
kimse yok.
Tamam arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Nerelere gideceğimi hiç bilmiyorum şu an.
Tamam, hiç kimse yok.
Tamam, temiz. Hemen asansörlere basalım. Bastık ama nereye gidiyoruz Yankı? İlk olarak nereye gideceğiz? Nereye götürüyorsun beni söylesene.
-3'e.
Ne?
Evet.
Asla. Hayır. Bu saatte gecenin 3'ünde -3'te. Yok, mümkün değil. Mümkün değil arkadaşlar bu. Ya Yankı saçmalama.
Ne ortalayayım ki?
Ciddi misin sen?
Evet. Anne.
Arkadaşlar.
Anne.
Ya hep bize arkadaşlar diyor ki -3'te kalın kalın kalın.
Ay kamera bizi çekiyor. Anne.
Anneciğim biz çöp dökmeye falan gidiyoruz. Sen böyle dürbünü falan böyle sakla, bir şeyler yap şöyle. Şöyle duralım birazcık. He, bilmiyorum ne yaptığımızı da bilmiyorum yani ne deriz bilmiyorum ama bir şeyler buluruz Yankı. Uyku tutmadı deriz ya, ne yapalım gecenin.
Ben gözetliyorum bir şey var mı?
Ah, gecenin 3'ünde arkadaşlar uykumuz kaçtı yani.
Yok mu?
Gezelim dedik biz de yani, ne yapalım falan deriz. Of ya Yankı -1, -2 ve -3, inanmıyorum. Arkadaşlar şu an -3'teyiz.
Anne.
Sesi duyuyor musunuz? Yankı.
Anne bir şey batırdı.
Yankı. Yankı. Kendi gölgemi gördüm korktum arkadaşlar. Of, kendi gölgemi gördüm korktum. Yankı. Baksanıza şuraya. Anneciğim ben oralara asla gitmem. Bak oralarda hayatta gitmem.
Oraya da değil bu taraf.
Ya orada gitmem, aynı yer işte. Ya korkmuyor ya, korkmuyor. Arkadaşlar siz bize -3'te kalın kalın diyorsunuz da ben korkuyorum.
Baba ben gidiyorum.
Yankı da bana diyor kalalım kalalım.
Ben hiç korkmuyorum anne.
Ben şuna bak diyor ya.
Şuna bak. Gidiyorum.
Vallahi bekle beni. Şuralar falan beni korkutuyor arkadaşlar. Baksanıza böyle şey gibi geliyor bana. Hani korku evlerinde falan böyle vardır ya, böyle parmaklıklar bir şeyler falan.
Bir de
Öyle geliyor bana. Öyle bir hissiyat uyandırıyor.
düşünsene bak buradan geliyoruz baktık bir şey kapıyı açıp bir geliyor.
Wow diye bir çıksa şuradan. Düşünsenize ya, olmaz öyle bir şey. Yani şaka yapıyorum tabii ki de. Yani yine de böyle bir ürperiyorum, ne yapayım?
Ay şu duvarlara bak.
Yankı burada açık bir yer buldum. Arkadaşlar açık bir yer var burada. Açık. Bir şey yok.
Bir şey.
Işığı açıyorum. Bir şey yok, temiz arkadaşlar. Açık bırakıp gitmişler. Kapatalım.
Anne gidelim mi?
Ya anneciğim daha gitmeyelim, gitmeyelim daha.
Gidelim.
Yankı'ya bir şeyler oluyor arkadaşlar. Gece 3 videolarında bir cesaret geliyor. Bana da aksine böyle bir ürperiyorum, elimde değil. Buralar kapalı Yankı, kapalı. Hayır bir de güvenlikler bizi izliyor mudur acaba? Var mı kamera buralarda? Onu da bilmiyoruz Yankı.
Yok yok. Gel.
Ne yapıyor bunlar diyecekler sonra. Bir kapı var orada. Var. Çok karanlık. Of. Anneciğim. Yankı. Hayır anneciğim. Hayır. Hayır açma. Sakın açma. Ses geldi. Koş Yankı.
O ses neydi arkadaşlar, duydunuz mu? Gök diye ses çıktı Yankı. Kapının arkasında belki de bir şey vardı, bilmiyorum. Yankı orası değil.
Anne.
Koş koş koş, gir asansöre.
Anne.
Oh, anneciğim.
Asansör niye böyle açıldı? Dın dın diye bir ses çıktı.
Ay bilmiyorum, her yerden sesler geliyor, bir şeyler oluyor, bilmiyorum. Nereye basıyoruz?
Ben Eksi.
-1'e mi, nereye? -1'e mi?
Evet.
Oh, tahmin etmiştim çünkü arkadaşlar -1'de binada en yoğun görebileceğiniz şeyler var. Yani ev, daireden daire dışında bazı yerler var. Umarım kilitli değildirler ve hepsini görebiliriz.
Anne ne taraftan çıkalım, bu taraftan o taraftan. Babamın arabası var çünkü.
Burası otopark anneciğim. Evet arkadaşlar, Rex de burada hatta. Buradan gidiyoruz normalde. Ya orada bir kapı var. Hayır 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 hayır. Hiç gitmeyelim anneciğim, hiç gerek yok. Ay aslında çok merak ettim ben o kapıyı ya. Çok gerçekten arkadaşlar, çünkü ben ne işim var burada değil mi yani? Bir dakika.
Anne.
Anneciğim burada bir tane daha asansör var arkadaşlar.
Anne. Anne.
Gizli geçit gibi bir şey bu yani.
Hani babam asansörde kalmıştı ya, o asansör bu.
Aa, o asansör, evet.
O büyük asansör, taşıt asansörü.
Doğru. Dur Yankı. Işık sönüp yanıyor.
Burası yangın çıkışı.
Merdivenler. Yankı çık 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 çık.
Yangın çıkışı.
Çık anneciğim çık. Buradaki kapı ne? Açayım mı? Açayım mı Yankı?
Aç. Orası neresi? Ablam mı?
Uf, Yankı. Çok karanlık. Hayır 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 hayır, girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Yok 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 yok. Arkadaşlar bir rüzgar esti böyle bir ya ürpertiyor beni. Hem karanlık hem rüzgar esiyor, bir şeyler oluyor ya. Ya her yerde bir kapı arkadaşlar. Yok teknik oda diyor, yok soyunma odası diyor. Her yerde bir kapı, her yerde böyle bir şeyler. Girmeye korkuyorum ama oralara asla girmeyeceğim.
Açayım feneri.
Aç bakalım anneciğim. <laughs> Açtım diyor. Ay, aydınlık zaten. Aa, kilitli bir kapı var. Bir dakika. Burası nereye çıkıyor? Kilitli. Kilitlenmiş arkadaşlar.
Anne. Anne.
Gizli. Kilitlenmiş arkadaşlar burası.
Kesin burada bir şey var.
Bilmiyorum. Oranın dışını çok merak ettim şu an. Oradan çıkınca ne var çok merak ettim arkadaşlar. Yankı devam. Devam. Uf, güvenliğe gitgide yaklaşıyoruz. Umarım yerinde değildir arkadaşlar. Yoksa kalırız. Olduğumuz yerde kalırız. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Pandemi döneminde yani oyun alanının kullanılmadığı dönemde gizlice girmiştik. Hatırlıyor musunuz? Bir baktık açık girdik. Sonra güvenliğe yakalandık maalesef. Şu anda da güvenliğe doğru ilerliyoruz. Hiç ses gelmiyor. Bizi gören yok şu ana kadar. Durun bakalım. Yerinde yoksa hızlıca geçeceğiz oradan. Yankı burası temiz.
Kimse yok. Anneciğim gecenin 3'ünde hangi çocuk gelir de burada oynar ki zaten, değil mi arkadaşlar?
Anne ben kimse yok.
Hemen. Güvenlik hemen. Dur, dur. Yok mu? Yok. Arkadaşlar yerinde yok. Arkadaşlar ay kendimi görüyorum aynada, korkuyorum ya.
Hayır.
Burası açık. Masa tenisi falan arkadaşlar. Öyle bir aktivitenin yapıldığı alan burası da. Burası spor salonu. Dur ya. Bir dakika açılıyor mu bakayım bir.
Hayır, içeride kimse yok.
Yok, kilitli. Kilitlenmiş arkadaşlar. Gecenin 3'ü malum yani kim gelsin de spor yapsın, öyle değil mi? Zaten normal kilitli olması. Bu arada bu gördüğünüz alanlarda bir gece isteyenler el kaldırsın arkadaşlar ve beğenilerimizi hemen atalım. Ondan sonra burada görüyorsunuz ya, spor salonunda kalın abla. Eksi 3'te, asansörde, şu bu, yani dilediğiniz kadar belirtebilirsiniz yorumlarınızı, düşüncelerinizi. Hepsine açığız, hepsini yapmaya çalışacağız. Aa, kapalı havuz arkadaşlar. Anneciğim kapalıdır ama arkadaşlar adı üstünde kapalı havuz zaten açık olma ihtimali var mı yani? Yok tabii ki. <laughs> Bu çok böyle espri, gülenler de gülen emoji koysun arkadaşlar. Gözlerinden böyle yaş akan emoji var ya, gülmekten. Onu koyun lütfen. Kanka masaj odası diyor. Kilitli dedim ben yani. Masaj odası da kilitli. Bir de saunaya bakacağız arkadaşlar şimdi. Bir dakika. Güvenlikler umarım bizi izlemiyordur. Bunlar ne yapıyor demiyordur gecenin 3'ünde. Şu ana kadar karşımıza kimse çıkmadı arkadaşlar. Güvenlik ya da herhangi biri. Anneciğim sosyal tesis çıkışları diyor.
Burası yine.
Şu kapalı havuzu bir daha, yani açık olmasına imkan yok ama ben bir denemek istiyorum bunu. Koş anneciğim.
Anne burası bir B blok.
B bloğa geçtik arkadaşlar. Bizim binadan yan binaya geçmiş oluyoruz oradan gidersek. Ki ona hiç gerek yok. O kadar adrenalin çok fazla olur yankı. Bir dakika.
Aç.
Açık mı bilmiyorum. Açıldı. İnanmıyorum Yankı, ses yapma. Ses yapma bir dakika.
Aç.
Kimse yok Yankı. Fenerini aç.
Aç. Anne ışık yok. Işık nerede?
Yankı çok karanlık.
Dur bakalım buralarda.
Anneciğim fenerini tutsana bir.
Ha burada ışık.
Heh, orada orada evet, aç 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 aç. Oh. Arkadaşlar bildiğin havuza geldik biz ya. İleride bak.
Anne içeride mi?
Anneciğim bir dakika. Bir kontrol etmem lazım. Şöyle, aa şezlonglar falan var. Yankı. Yatmak için yerimiz de var arkadaşlar. Uykumuz gelirse gece 3 malum. Uykumuz gelirse falan yatarız yani.
Anne burası neresi?
Arkadaşlar Keşke dokunabilseniz şu an anlarsınız ne dediğimi. Burası sauna arkadaşlar. Of, çok sıcak. Neyse. Aa, arkadaşlar inanmıyorum şu an havuzdayız ya.
Işık nerede?
Aa, arkadaşlar ya bildiğin havuza gelmişiz Yankı.
Işık yok.
Ya çok sıcak ama biliyor musunuz? Gerçekten burası bayıltıcı bir sıcak. Ya inanmıyorum. Ya of. Şuna bakın ya.
Ay baba
Yankı sakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Düşecekti içine ya. Allah bizi yakalatacak. Geçen de biliyorsunuz o açıkta neler yaptığını biliyorsunuz arkadaşlar. Bizi yakalatacak, resmen yakalatacak bizi.
anne.
Ay bir dakika suya dokunacağım ama bir dakika.
Atlayışım geldi.
Yo. Çok da sıcak değil ama burası neden bu kadar sıcak?
Anne, anne ben bunu ellerimi, anne ben şöyle bir ellerimi yıkarım böyle, ellerimi yıkayayım.
Ay bir gece kesinlikle girelim. Bir gece kesinlikle girelim buraya. Yani suyun içinden bahsediyorum. Ya binada açık bir yer nihayet bulabildik ya. Of be. Hadi gel anneciğim ışıkları bulalım. Hiçbir şey göremiyoruz çünkü doğru düzgün arkadaşlar. Çarpacağız, düşeceğiz, takılacağız. Bir de olmadı yani şu üstümüzle havuzun içine düşeceğiz diye korkuyorum. Evet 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 onlar. Açıldı mı? Açıldı. Of diyorum. Of Yankı. Ya burada keyif yapılır ya. Ay çok güzel. Ya harika.
Anne ben burada ellerimi
Aa bak. Aa şelale gibi arkadaşlar değil mi? Bak şelale gibi anneciğim. Ay çok güzel. Bakayım şurada bir kapı mı var Yankı? Arkadaşlar yani havuzu bulduk bize yetmiyor görüyorsunuz. Çünkü biz böyle kapalı kapılara karşı bir zaafımız var. Buradan nereye çıkılıyor dersiniz? Açıldı, açıldı. Burası buz gibi, buz gibi. Oradan sonra burası buz gibi. Yankı, şunu tut anneciğim. Kaçmamız gerekirse açık kalsın arkadaşlar. Şuraya bakıp eğer yani biraz ürperirsek hemen koşacağız.
Anne.
Hazır mısın Yankı? Hazır mısın? <laughs> Kapı açık kalsın. Sakın kapanmasın ne olur.
Bakamayacağım anne.
Hemen kaçabilelim arkadaşlar.
Bakamayacağım, bakamayacağım anne, bakamayacağım.
Açılmadı bu. Aa bu kilitliymiş arkadaşlar, bu kilitli. He bu kadar yani. Anladım ama şurada da bir kapı var. Onu da gözümden kaçmaz. Gözümden asla kaçmaz. Biz bir yakalanırsak burada gecenin üçünde ne işimiz var yani? Bizim ne işimiz var burada?
İtiniz diyor. Açıldı. Açıldı. Oh. Arkadaşlar. Sürekli yepyeni yerlere geliyoruz ya. Burası labirent gibi ya. Bu bina ne böyle? Her yerden bir şey çıkıyor. Her yerden bir kapı, bir şey.
Anne. Anne. Bu yer ne söyleme.
Bunlar duşlar anneciğim.
Annem burası ne söyleme.
He. He.
Bayanların giyme yeri burası. Orada yazıyordu.
Evet. Evet, kadınların soyunma odaları arkadaşlar ve kadınlara ait sauna da burada demek ki. Diğeri de erkekler içinmiş. Bizim o ilk girdiğimiz yer o tarafmış. Neyse, havuzun tadını çıkaralım bence. Gel Yankı. Ya buradan değil mi? Doğru geldim.
Annem bak havuzun tadına çıkalım diyorsun ama sen de bizi sen yakaladın.
Of. Ya niye yakalatayım sen? Nerede fenerin? Fenerin nerede? Dürbünün nerede? Dağıtmış hemen kendini arkadaşlar.
Koydum oraya.
Anneciğim topla yakalanırız ya. Arkadaşlar kaçmamız gerekirse, yani biri gelirse ne yapacağız? Kaçacağız. Tek yol o. Ne yapalım yani başka? Yalnız arkadaşlar. Biri geldi. Biri geldi. Biri geldi arkadaşlar.
Anne.
Çekil, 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 çekil.
Anne.
Biri geldi. Yankı saklan, saklan. Arkadaşlar. Duydun mu? Kapı kapandı.
Orada birisi var, birisi var.
Işıklar kapandı.
Anne falan.
Arkadaşlar. Sanırım güvenlik geldi ve ışıkları kapattı gitti. Herhalde açık unuttuğunu falan düşündü. Görmedi bizi, görmedi. Yankı yakalatacaktı bizi arkadaşlar. Açık kalmış resmen feneri. Zor kapattım ya. Resmen yakalatacaktı bizi. Arkadaşlar huzursuz oldum. Böyle bir huzursuz oldum şu an Yankı ya. Tamam açma, yakalatacaksa açma. Gerçekten arkadaşlar güvenlikler bizi görseydi kesin, kesin görmediler Yankı. Bence bu kez yakalanmadık. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Her defasında yakalanıyoruz. Bence bu kez yakalanmadık. Güvenlik görmedi bizi, saklandık. Oh mis. Biraz tabii korktuk ama o da olsun artık. Çıkalım başka yerlere gidelim Yankı. Ben buradan korktum şimdi güvenlik falan gelince arkadaşlar böyle bir gene de her ne olursa olsun bizi görmemiş de olsa tekrar bir gelir bakar, bakarsın o zaman da görür bizi. Hiç gerek yok, çıkalım. Her yerin ışıklarını kapatmış arkadaşlar, çıkmış bizi görmemiş çünkü. Şimdi bir dakika, bir dakika Yankıcığım. Açacağım kapıyı arkadaşlar. Önce anneciğim koridorları kontrol edeceğiz, tamam mı? Bir dakika bekle. Önce kontrol ediyoruz. Kontrol etmeden çıkmıyoruz. Bizim buradan çıktığımızı görürlerse hiç iyi olmaz. Sakin ol. Bir dakika.
Açılmıyor. Ya açılmıyor kapı. Açılmıyor arkadaşlar. Kaldık içeride resmen Yankı. Yankı. Ya resmen açılmıyor kapı ya. Ya çıldıracağım, açılmıyor. Arkadaşlar demek ki arkadaşlar açık kaldığını unutup kilitlemesi gerektiğini düşünüp aa baktı orayı kilitlememişim deyip demek ki aklına geldi ve kilitledi çıktı.
Anne son kez deniyorum.
Bizi de görmedi. Kaldık sabaha kadar kaldık burada. Ne yapacağız Yankı? İşte Yankı'nın aklına uyarsam ki ben de zaten seviyorum böyle şeyleri ama Yankı bu kadar da olmasaydı ya.
Anne, anne, anne. Sen girelim dedin. Kapalı havuza dedim.
Ya ben girelim dedim diyor ama ne yapayım, orası belki yok kapalı da, demedim mi arkadaşlar, kapalıdır zaten dedim, kapalı havuz dedim, adı üstünde dedim yani. Sonradan böyle ne bileyim hadi bir deneyeyim dedim yani, denemeden de geçmeyeyim, geri gidiyorduk ya. Ben dedim bir deneyeyim hani. Ne yapsak Yankı, kaldık burada.
Sen getirdin.
Ne sen ne yapayım yani?
Ya anne sen getirdin beni buraya. Keşke dışarıda kalsaydım.
Burada da telefon çekmez ki şimdi. Çekmiyor arkadaşlar. E yazar ya hani telefonda böyle hani internet falan da çekmez biliyorsunuz ya. Öyle bir işaret var. Kesinlikle telefon çekmiyor burada. Bilmiyorum ne yapacağız, kaldık Yankı. Ha, Cihan'ı da arayamıyorum. Bu binanın güvenliğini falan da sorumlusunu da arayamam şu an.
Mesaj at, duymaz mı?
Anneciğim mesaj da gitmez ki. Buradan gönderirim gitmez. Kaldık arkadaşlar, ne yapacağız ya? Yukarılara falan böyle hani olur ya arkadaşlar, yukarılara falan tutarsınız böyle gelir hani hat gelir böyle. Şöyle tuttuğumda geliyor mu? Havuza gidelim bir orada bir şey yapayım Yankı. Çekmiyor şu an arkadaşlar. Yankı sakın ışıkları açmıyoruz. Şimdi ben deniyorum arkadaşlar. Her bir köşede deneyeceğim şimdi. Eğer Cihan'a ulaşabilirsek buradan yırtarız. Gerçi bilmiyorum Cihan'ın da ne tepki vereceğini, ne işiniz vardı orada der kesin. Yok ya. Yok çekmiyor, çekmiyor. Buradan çekmiyor. Tıt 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 yaptı kapandı. Dur bakayım. Yankı. Nereden gitsem? Şu sehpalara falan mı çıksam? Ne yapsam? Ya geliyor mu hat ya? Gelsin artık ya. Şu hat ne?
Ay hat ne demek hat?
Anneciğim hat olursa böyle dıt diye çalıyor ya karşı taraf biz aradığımızda. Onu duyabiliriz. Yani çağrımız karşı tarafa ulaşır. Ama diğer türlü dıt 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 kesilir. Ve hani aradığınız kişiye ulaşılamıyor falan. Hani zaten çalmaz. Hat gelmiyor çünkü. Kullanamıyoruz. Yani telefon kullanım dışı gibi falan yani şu an.
Anne ben sana dedim sen buraya beni Ben?
Üf, Yankı hala neyin peşindesin ya? Ağlayacağım şimdi. Gecenin 3'ü. Yani ne yapacağız ya? Hay uykusuz kaldığıma mı yanayım şimdi bu saatten sonra artık da arkadaşlar malum yani artık yani ister hafta sonu olsun ister hani 3'ten sonra da artık insanın iyice böyle uykumuz gelecek, ne olur.
Anne, galiba bu gece bu yataklarda uyuyacağız.
Yankı saçmalama. Arkadaşlar yani oldu size, hani binayı geziyoruz, gecenin 3'ünde binayı geziyoruz dedik. Oldu size havuzda bir gece. Gerçekten öyle olmadı mı şu an ya? Yankı'ya bakın keyif yapıyor. Yankı işine mi geldi burada durmak? Ya inanamıyorum sana.
Anne ne olursa olsun zaten bizi aramaz aramaz çekmezdi.
Hayır Yankı, uğraşacağız, çabalayacağız. Yok öyle, yok öyle. Burayı dört bir köşesine gideceğim arkadaşlar, yok.
Anne uğraşma, yat keyfine bak ya.
Ya şuna bakın ne kadar rahat ya. Ya evimizde yatağımızda uyumamız gerekirken burada uyumak ne ya? Ha bir de yani bu olayı hani <laughs> Pollyanna hoşuna gidiyor, olur burada da olur falan.
Çok rahat, ne yapayım?
Ne?
Çok rahat, ne yapayım?
Allah Allah, yazın bir tane böyle yattığını görmem, şezlonglara uzandığını görmem. Şimdi geldi gecenin 3'ünde burada şezlongda yatacağım tuttu ya. Yankı sen orada yat madem, ben babana ulaşmaya çalışacağım.
Anne, bence gece 3 olmadı da gece 4 oldu.
Heh.
Bir de bir saat geçti, gece 4 oldu ya.
Ay doğru, hala 3 diyorum da doğru söylüyor Yankı, çok haklısın. 4 oldu arkadaşlar saat yani. Şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Az önce girdiğimiz yer var ya. Ay burada ışık da geldi bir. Dur dur dur. Dur. Uf, İnşallah çeker ya. İnşallah çeker, bir daha arıyorum Yankı. Çalmıyor ya. Hah, çaldı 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 çaldı. Çaldı. Alo. Kapanıyor ya, kapanıyor, ulaşamıyorum ya. Arkadaşlar hala çalmıyor.
Bakayım.
Bak çalmıyor. Aranıyor diyor, çalmıyor. Hiç duyuyor musunuz yani? Çalmıyor şu an. Ha çalıyor çalıyor çalıyor. Çalıyor Yankı. Dur dur dur, ses yapma. Alo. Alo. Alo.
Efendim?
Ha ya Cico, biz binanın kapalı havuzunda kilitli kaldık. Güvenlik geldi bizi kilitledi.
Kızım ne işiniz var sizin orada?
Ya video çekmeye gelmiştik, hani gecenin 3'ü serisi yapıyoruz ya biz böyle.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyorsunuz orada ya?
Görmedi biz.
Niye bağırsaydınız duymadı mı?
Ya ki... Hayır bağırmadık yani, biz kilitlediğini anlamadık ki. Güvenlik gelince saklandık, sonra bir baktık çıkamadık.
Dur tamam ben arayayım İsmail Bey'i.
Tamam. Of piştik burada, çok sıcak burası. Tamam.
Hadi bay bay arıyorum.
Hadi bay bay.
Oh arkadaşlar. Oh ya. En azından sesimizi biri duydu. Yankı tamam şimdi istediğin kadar uzanabilirsin artık, nasıl olsa kurtulacağız. Nasıl olsa kurtulacağız arkadaşlar. Ben de rahatlayabilirim burada. Oh be. Yankı şu şezlongu şöyle bir geldim de yatmadım şezlonga demem artık arkadaşlar.
Anne, artık o yemeklerinin tadını özledim ya.
<laughs> Karnımız acıktı, susadık, terledik. Çok sıcak burası.
O mercimek falan.
Hani o gördüğünüz saunalar falan iyi ki kilitliymiş, zaten biz mahvolurmuşuz.
Anne, anne, erkeklerin falan tadını özlemiştim ya.
Bizim bu saatte ne işimiz var? Yankı'nın aklına uyduk mu böyle oluyor. O benim aklıma uyuyor, ben onun aklına uyuyorum. Böyle oluyoruz arkadaşlar biz yani. Neyse güvenlikler çıkarır şimdi birazdan. Cihan'a ulaştık. Artık gönlüm çok rahat. Bu arada videomuza beğenilerinizi atmayı unutmadınız değil mi arkadaşlar? Ve yorum bırakmayı, o dediğim, o bahsettiğim güzel yorumları, önerileriniz varsa onları belirtmeyi lütfen unutmayın.
Anne bu arada bir şey söyleyeyim.
Ve kanalımıza abone olun lütfen. Beklemekten başka çaremiz yok Yankı. Of.
Gelmedi hala babam ya.
Yok yok Yankı, ben bir daha böyle kilitli ya da bir hani gizli yasak yerlere girmek istemiyorum bir daha. Böyle buna maruz kalmak istemiyorum. Yani yakalansak bu kadar şey yapmayacaktım yani arkadaşlar. Yine de yakalanmış olduk işte, yine de haberleri oldu bu şekilde de. Ama güzeldi. Değil mi Yankı? Geldi geldi geldi. Aç. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz video çekiyorduk da o nedenle buraya geldik. Sonra da ışıklar kapandı. Ondan sonra da içeride kalmış olduk. Sağ olun, teşekkür ederiz açtığınız için. Eyvah arkadaşlar. Anneciğim kızdı mı ne oldu ben anlamadım pek ama. Ne yapalım arkadaşlar yani biz de böyle başımıza bunların geleceğini bilerek girmedik yani buraya, ne yapalım? Geldi başa çekilecek, yapacak bir şey yok. Öyle yani arkadaşlar. Bugün böyle bir deneyim, böyle bir adrenalin, böyle bir heyecan yaşadık, yaşattık sizlere de umuyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve o güzel yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.